Günaydın. Dünya Bankası Türkiye büyüme tahminini yukarı revize edilebileceği sinyalini verdi. Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch, daha önce nötr olan Türk bankacılık sektörü değerlendirmesini iyileşiyor olarak güncellediğini açıkladı. Karara gerekçe olarak geçen yılki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ardından daha geleneksel makroekonomik politikaların benimsemesinin ardından dış finansman baskıları ile makro ve finansal istikrar risklerin azalmasını gösterdi. Yayımlanan raporda, Türkiye'nin politika çerçevesine yönelik artan yatırımcı güveni, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın döviz rezervleri pozisyonunda iyileşme, daha düşük dolarizasyon ve bankaların dış finansmana daha fazla erişimini sağladı. Sonuç olarak, sektörün yabancı para likit varlıklarının önemli bir bölümünü oluşturan bankaların Merkez Bankası ile yaptıkları döviz swapları önemli ölçüde azaldı. Tüm bu faktörlerin finansal istikrarı desteklemeye devam etmesi bekleniyor, ifadeleri yer aldı. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu'nun haftalık bültenine göre, sektörün kredi hacmi 14 Haziran itibarıyla 150 milyar 665 milyon lira arttı. Söz konusu dönemde kredi hacmi 13 trilyon 532 milyar 335 milyon liradan 13 trilyon 683 milyar liraya çıktı. Bankacılık sektöründe takipteki alacaklar, 14 Haziran itibarıyla önceki haftaya göre 633 milyon lira azalışla 212 milyar 417 milyon liraya düştü. Takipteki alacakların 170 milyar 450 milyon lirasına özel karşılık ayrıldı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın konut fiyat endeksine göre Nisan ayında konut fiyatlarında yıllık artış %48,42 olarak kaydedildi. Aynı dönemde tüketici fiyatlarında yıllık %69,80'lik artış görülmüştü. Nisan ayında konut fiyatlarında aylık artış ise %2,24 olarak kaydedildi. Merkez Bankası endeksine göre Nisan ayında reel olarak %13,3 oranında gerileme görüldü. Türkiye Ekonomi Politikaları Araştırma Vakfı tarafından seçim sonrası hükümet tarafından sıkı para politikasının sürdürüleceği yönündeki mesajların finansal piyasalardaki belirsizlik algısını önemli ölçüde azalttığı, kısa dönemli dalgalanmalara karşın yabancı sermaye girişimlerinin sürdüğü belirtilerek, Merkez Bankası'nın politika faizini sınırlı ve aşamalı bir şekilde indirmeye başlaması için Eylül ayından itibaren koşulların uygun olacağı değerlendirmesi yapıldı. Dünya Bankası Türkiye Ülke Direktörü Lopez, enflasyondaki düşüş beklentilerini desteklerken, Türkiye'nin yakın zamanda aşağı yönlü revize edilen 2024 ile 2025 büyüme tahminlerini de yeniden yukarı revize edilebileceğinin sinyalini verdi. İyi seanslar.